Ben öğrenciyim. Okuldan sonra geleceğim. Ya part time yani. E, kaç para veriyorsunuz peki? Hadi ya, azmış. Yok yok, haklısınız. Peki yemek ücrete dahil mi? Ya yemek yemesem e, parayı ücretime ekler misiniz? Tamam. Ben birazdan gelirim. İyi günler.
Garsonluk mu yapacaksın?
Yani annem çıkana kadar para biriktirmek zorundayım.
Kader. Güney her şeyi biliyor.
Neyi biliyor?
Ya babasıyla senin anneni.
Ya nasıl biliyor?
Ya senin annen gitmiş. Pataküte her şeyi anlatmış çocuğa.
Anne sen ne yaptın ya?
Eylül yavrum, iyi günler. Ben annenin yanından geliyorum kızım.
Annemden mi? Nasıl peki, iyi mi?
Şey, o üvey babam vurmuş yine. Hırpalamış biraz.
Ne? Allah'ın cezası, öldüreceğim bu sefer onu.
Yavrum dur, kurban olayım. Kurban olayım, dur sakin ol. Merak etme, biz karakola gittik. Şikayette bulunduk kızım.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Merak etme kızım. Bu sefer annem boşayacak o iblisi.
Ben o boşanma kağıdını görmeden inanmam ona.
Yavrum, inan. Bu sefer kurtulacaksınız o adamdan. İnan bana. Eylül, ben bile isteye zarar vermedim annene. Ben o geceden beri uyuyamıyorum yavrum. Beni affet. Hakkını da helal et bana ne olur.
Helal olsun Emine teyze. Biliyorum. Biliyorum isteyerek yapmadığını.
Allah razı olsun.
Gülcan. Kızım. Gel yavrum. İpek saçlım. Gel seveyim seni. Gülcan. Bak ben sana ne aldım yavrum.
İstemem.
Gülcan. Evladım. Gülcan kızım.